Ve bereketen fil umr. Ömürde bereket istiyor Peygamberimiz bak duasında. İşte ömrü bereketli geçmiş değil mi? altmış üç yıl gibi bir zamana neler sığdırmış Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanlığı zulümattan, karanlıktan aydınlığa çıkarmış. Yuhricûnehum mine zulümâti ilen nur. Peygamberler insanları zulümattan, karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Ve sıhhaten fil cesed. Ya Rabbi bedenimi sağlıklı kıl diye dua ediyor. Bu hepimize lazım. Sağlıklı olmayan bir bedenle ne namaz kılabiliriz, ne oruç tutabiliriz, ne diğer ibadetlerimizi, kulluğumuzu yerine getirebiliriz. Onun için bu duayı biz de yapalım. Ya Rabbi bedenimizi sağlıklı kıl Ya Rabbi. Ve sa'aten fir rizk. Rızıkta da genişlik nasip eyle. Bu rızık denen şey, değerli kardeşlerim, sadece mal değildir. Rızık denen şey sağlıktır. Saliha bir eştir. Hayırlı evlattır. İyi komşudur. İyi komşudur. Hayırlı anne babalardır. Onun için mal kavramına, rızık kavramına daha doğrusu geniş bakmamız lazım. Sadece maddiyatı olan insanlar mutlu olmuyorlar. Maddiyatı var ama sağlığı yok, mutlu olabilir mi? Olamaz. Dolayısıyla Allah bu rızık kavramını geniş tutmuştur ve biz de böyle bakmalıyız. Allah'ın bize verdiklerini görmeliyiz değerli kardeşlerim. وَتَوْبَةً قَبْلَ الْمَوْتِ. Ölümden önce tevbe etmeyi nasip eyle. وَشَهَادَةً عِنْدَ الْمَوْتِ. Ölüm anında şehadet edebilmeyi, kelime-i şehadet getirebilmeyi nasip eyle. وَمَغْفِرَةً بَعْدَ الْمَوْتِ. Ölümden sonra da bağışlananlardan olmayı nasip eyle ya Rabbi. Bak duasına bakar mısınız? Ne kadar güzel. وَعَفَّنْ عِنْدَ الْحِسَابِ. Hesap gününde de ya Rabbi bağışlananlardan olmayı nasip eyle.